Vestel beş programlı Eco elli yedi sıfır sekiz T bulaşık makinesi modelini inceleyeceğiz bugün. Öncelikle ürünümüzün görünümü beyaz kapak seçeneğiyle gelmektedir. Ürünümüzün şöyle özelliklerini gösterelim. Ürünümüzde hızlı otuz derece on beş dakika, günlük altmış derece altmış dakika, bluzlar gömlek modu, karışık seçeneği, spor giysiler otuz derece, elde narin yıkama narin otuz derece, sıkma, durulama, yünlü otuz derece, sentetik kırk derece, eko yirmi derece, pamuklu kırk ve diğer seçenek pamuklu altmış derece, ön yıkamalı pamuklu altmış derece ve pamuklu doksan derece modları bulunmaktadır. Şurada da yıkamanın hangi aşamada olduğunu göstermektedir bize. Ayrıyeten de buradan sıcaklık ayarını ekstra yükselti, yükselterek ya da düşürterek yapabiliriz. Ön yıkama modunu görüyoruz. İki tuşa da basarsak çocuk kilidi moduna girmektedir. Burada da başlat, bekle, bekle seçeneği bulunmaktadır. Ürün deterjan kısmına bakacak olursak şu kısım şöyledir. Yumuşatıcı deterjan kısmı. Ürünümüzün iç kısmına bakacak olursak ürünümüz beş kilo olduğu için orta seviyededir. Şöyle elimizi görüyor. İçinden bir adet su borusu, iki adet de Omo ve Yumuş deterjanlar çıkmaktadır. Ürünün enerji etiketine bakacak olursak A artı artı segmentindedir. Yılda ortalama yüz kırk yedi kilowatt yakmaktadır ve dokuz bin iki yüz kırk litrede yılda ener-, su tüketmektedir. beş kilo olduğunu söylemiştik. Ortalama elli sekiz ile yetmiş altı desibel arasında, yani yıkamada elli sekiz desibel ses çıkarır. Kurutmada ise yetmiş altı desibel. Kurutma dediğimiz yani sıkma modunda da yetmiş altı desibel ses çıkarmaktadır. Şurada da pompa kısmı bulunmaktadır. Ürünümüz, bunu göstereyim daha detaylı. Ürünümüz Vestel'in en küçük çamaşır modelidir. Vestel beş kilodan başlamaktadır. Vestel'in en küçük çamaşır makinesi de budur. Ürünümüzün burada üst kısmında iç kısmını tanıtmışlar. Sifon kapağını, ana yıkama bölmesi, ön yıkama, yumuşatıcı bölmesini tanıtmıştır. Yani şöyle bakacak olursak şu kısım ana yıkama, ön yıkama, yumuşatıcı bölmesi ve ön yıkama isterseniz ön yıkama için deterjan bölmesi bulunmaktadır. Arka kısmına bakacak olursak tahliye borusu ve elektrik kablosu bulunmaktadır. Ürünümüzün genişliği standart. Küçük olduğu için küçüktür. beş kilo.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.